Evet, çay masasından kalktık, otobüs bekliyoruz. Teyzem Samsun'a gidecek.
Dağlar kızı Reyhan, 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 analar kuzusu.
Böyle.
Sen bana kahve içmeye mi geldin?
Evet.
Ama bak ben evde yokum, sen beni karşılıyorsun. Memnun oldum. Bana da çikolata, size çikolata al. Ben sana, ben sana niye söz vermiştim kahve içmek için?
Çünkü bilmiyorum.
Sen ben seni nişana çağırmamıştım ya, hatırladın mı?
Evet.
Barışmak için değil mi?
Senin sevgilini.
Ne?
Senin sevgilini.
Anlamadım.
Senin sevgilini gördüm.
Benim sevgilimi gördün. O benim sevgilim değil, nişanlım artık.
He.
He, <laughs> şimdi senin sevgilini gördüm. Evi beğendin mi?
Ama buraya bakamıyorum.
Oraya bakma, orası yüksek. Nişanlımı beğendin mi?
Beğendim.
Güzel mi? Doğru söyle, söyleyemeyeceğim aramızda. Beğendin mi?
Çok güzel.
Çok mu güzel?
Evet, alır mısınız diyor.
Neyi alır mısınız diyor.
Çok güzel sesli.
Diyor ki ileride annem ve babam ayrılırsa diyor ben sizin eve gelirim. Sizin ev çok güzel. Kız anam baban ayrılmış. Oturup üzüleceğine daha nerenin derdindesin sen?
Ayırsaydı ben sizde yatardım.
Niye bur buraya niye gelecektin?
Çünkü daha güzel ben.
E üzülmeyeceğim anam baban ayrılmış.
Yok, ben babamı sevmiyorum, annemi de.
<laughs> Niye sevmiyorsun?
Çünkü sen hep beni karşıladığın zaman sen bana ne diyorsun? Benim evime gel kahve içmeye. O yüzden ben de geliyorum.
<laughs> E tamam, benim eve kahve içmeye geldiğin için mi annem baban seni sevmiyor? Anlamadım şimdi. Onlar sana kahve yapmadıkları için mi sevmiyorsun?
Onlar bana kahve yapmıyor ki.
Ha, kahve yapmadıkları için sevmiyorsun.
Yani seviyorum ama öylesine.
Öylesine. <laughs> Şimdi sen biz oturmaya gelmek isteyeceksin yani kahveye.
O yerini yaptı.
Yok yok.
Ya nişanlım seni kabul etmezse?
Ben kendim gelirim.
De ki seni etmez. Beni eder, seni etmez.
Beni ederse ne etmez ama.
Ee, ee, evin tapusu benim üstüme.
Artık de ki onun evi.
Kim kime etmiyor kız?
Hayır, de ki artık onun evi o.
Evet. Artık onu
Hemen ne çabuk sattın beni.
Satarız.
satarız yani.
Bu kızınla hayatta iş görülmez. Buna güven olmaz. Yemin ederim ki bindiği gemiden hemen sizi atar. Sen ne kadar göz açık bir kızsın kız.
Aa, anne.
Heh.
Bak beyaz çorap giymiş gelmiş Kadir.
Şey, hamur girmiş içine.
Bak.
Niye beyaz çorap giydin?
İkisine de beyaz çorap giydirdim.
Sen dedim.
Gelmeden değiştik.
Ya siyah çorap yasak çünkü burada, değil mi? Ben hangisiyim? Nasıl yapmışım?
Böyle.
Çok mu gözlerin büyük? Hele hele hele. Hele seni seni. Beğendin mi beni? O gözlerini belerte belerte.
Ben
Peki ayıp.
Arada kızlar bana mesaj atıyor biliyor musun?
senin nişanlın var.
E ne yap nişanlım var diye cevap vermeyeyim mi?
Ona cevap falan verme ama tan tanıdığın kızlara verebilirsin.
Yok, yabancı kızlar da yazıyor Kadir Bey nasılsınız diye. Cevap vermeyeyim şimdi ben onlara yani.
Hayır, ona söyleme.
Çay içmek istiyorlar, çay içeceğim arada ben onlarla buluşayım. Ama sen, sen nişanlama söylemezsen kimse duymaz. Gizli gizli buluşurum ben. Olur mu?
Ama bizi dinliyor, anlamıyor mu?
Tamam o zaman arka odada konuşalım biz seninle. Ama gidebilir miyim ben peki, gideyim mi?
Gidelim.
Ya kızlar az önce kendini yırtıyordun sen nişanlısın.
Hayır hayır.
Bence git.
Odaya gidelim.
Hayır odaya değil. Kızlarla buluşmaya gideyim mi ben?
Sevgilim var diye, ay nişanlım var diye galiba giremez.
He. Gidemezsin.
Onları da ben işe gidiyorum diye
Tam duyamadım. Gel bir daha söyle. Dur. Tamam. Ne diyeyim?
İşe gidiyorum.
Tamam. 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 İşe gidiyorum diye yalan söyleyeceğim. Kızlara merhaba deyip geleceğim. Tamam mı? Tamam. Duymadım şimdi o.
Duydum, küstüm.
Sen şimdi bunu sevme bak. Gördün bak.
Ne dedi?
Ama sen dedin ki e, işe gidiyorum diye de sonra git kızlarla buluş dedim.
Gördün mü? Bak duydu şimdi bak sana.
Hayır, onu demedim.
Duydum, küstüm.
Küstü sana şimdi evine almayacak seni.
Kadir'i de almıyorum, seni de almıyorum.
K Kadir, Kadir abim yaptı burayı.
O da yapmış, orada kapının önüne koyuyorum.
Ha, ikiniz atıyor dışarı.
İkinizi de.
Belicim sen gel bana sarıl. Ben seni ben seni.
Biz başka bir eve gideriz.
Tamam, bence de başka eve gidelim.
Kız başka eve ne gidin? Dünya para harcadık buraya. Otur biz oturalım.
Hayır, babamdan izinsiz para alırım.
Kız bunun ipinden kuyuya muyuya inilmez. Bunun yanında kavga da edilmez. Yemin ediyorum devletler birbirine düşürür bu kız. Hiç ağzında bakla.
Gerçekten iğrenç bir hayat.
Şeytan bir de gitmek bilmiyor. Ben evden kovdum diye de getirdi çikolatayı geri aldı diye. Diyor ki onu ben sana getirdim geri götürüyorum. Arabada da yerken bana video atmış. Aynı ben. Her sıcıktım verdiği malı geri alıyor. Küçük şeytan. Onunla oynamadım diye cinnatına bindi. Allah evlerden... Yok yok, çocuklu misafire bir süre daha ara bak. Ele rahat kafam.
Evet, Cuma'yı da bitirdik. Eve gidiyorum efendim. Hadi bakalım. Üst kattaki yeni yaptırdığım banyonun dolapları bugün takılmış. Çok güzel olmuş, çiçek gibi. Şimdi annemler orayı temizliyorlar. Gideyim ama derinlemesine benim bir girmem lazım. Oraları halledeyim. Yarın Gamze dönüyor memlekete, nişan için gelmişti. Ama şey, nişan demişim, söz için gelmişti. O yarın dönüyor. Annemler de bu akşam Kapadokya'ya gidiyorlar. Onlar da tırıvırı. Anlayacağınız hafta sonu bana kalıyor. Ben de hafta sonu bir temizlik yaparım. Evin içindeki deterjanların yerlerini falan değiştireceğim. Bir sürü işim var anlayacağınız. Şimdi gelin bakalım yeni yaptırdım o küçük banyo önceden nasılmış, şimdi nasıl olmuş.
Aman Cevriye hanım, uzun Cevriye canım.
Millet anasını hacca yollar. Bizimki Kapadokya'ya gidiyor. Ee, evet. Sözlü nişanlı derken anam seyahate çıkıyor. Halılar da yıkamaya gidiyor.
Artık yeter. Ben
Halıları yıkamaya veriyor ki ben gelene kadar evi temizleyeyim. Ne uyanık bir kadınsın sen.
yedek anahtarı sana vereyim.
Ver. E bu bendeki anahtar değil mi?
Evet, sana de yedek vereyim.
Hadi gel. Uğurlamaya da gelinleri gelmiş. Anne senin gittiğinden emin olmak için gelmişler, ben sana diyeyim mi? Vallahi billahi bak.
Ne evleri ayrı, barkları ayrı.
Hmm, siz ne fenasınız siz. Canım anneciğim.
Kız buna uymayın. Buna uymayın siz.
Ya sen benden yana olsan. Allah. Ne?
Kızlar hangi kötü kaynanaya
Annen de haklı. Ne yapsın şimdi, karşısına alsın da yarın bir gün kapılarda mı kalsın?
Aa, niye kapıda kalıyor? Kapı ayrı, kapı ayrı.
Yolculamaya gelmiş dayanamamış.
Gezme dedim mi ekip yedi yirmi dört kapıda.
Duramıyorsun değil mi bizi görmeden?
Bir şey diyeceğim. Bu kış günü Kapadokya'da ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Kar oynayacağız
Gezmeyi.
Ee, evde çay demle dese oradan oraya yat, oradan oraya yat.
tabii.
Bugün cırıldım, boş yapma.
<laughs> Ne yaptın?
Bir dünya yemek yap.
Kar topu oynayacağız. Burada kar mı var?
Yarının yemeğini yaptım. Pazar gününe dolma sardım.
Sırf evdekiler ağzını açmasın diye.
Sen ne nankör
He.
Sevgi Hanım.
çocuksun ya. Hoş geldin canım.
Ha. O Nayda abla mı kız?
Hadi hoş geldin.
Yok. Tatlım merhaba.
Eğlenceler.
Nayda abla nerede?
Ablası.
Yürüyerek gelecek onlar da.
Gamze hoş. Bavulu?
Ne bavulu?
Ben hoş geldin.
Ha?
Hani Reyhan?
Melek abla sen gitmiyor mu? Çalışan kadınsın.
O çalışan bir bayan.
Sen çalışan kadınsın. Senin... Ne? Gene dolma sarmayı adam mı topladın eve? Sen ne kadar fena bir kadınsın ya.
Hoş geldin diyor.
Cemile gene annen kurban seçmiş dolma için. Her şeyden haberim var, her şeyden. Hayır canım, ben eve gidiyorum. Abi bu kış günü ne işim var, götümü dondurayım Kapadokya'da.
Cemile bizi
Vallahi beni yukarı çıkın.
Sanki hacca uğurluyorlar.
Mira.
Kız sen de mi gidiyorsun gezmeye?
Gezmeye biri daha çıktı bize.
Ha, ne olacak gezme dedim, hepsi yoldalar. Nayda Hanım siz de mi gidiyorsunuz?
O kimden aşağı?
İki çocuğu kime bıraktınız? Herkes soracak şimdi Nayda Hanım'ın çocukları nerede?
Erkekleri babasına bıraktım. Mihra'yı da anneme, ben başka bir
Ne kadar akıllı bir karı bak maşallah.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle. Ne? Arada bul kızım, aklını kullan bak.
Arabaya hepimiz sığmıyoruz. Nereye?
O da buldu eli işli oğlanı ya.
O kadar fena ki Naide ablaya diyor ki ben iki günde sen gittiğin iki günde Yalçın abiyi evlendiririm, merak etme sen gözün arkada kalmasın diyor. Pis adam. Tam bir pis ya. Ve arabası elektrikçi arabası.